Dışarıdaki kameramanlar Plunger ve ekibini takip ederken birden bağlantı kopukluğu yaşadılar.
Bağlantı gitti. TV Man, bağlantımız koptu.
Bu sefer beni gerçekten çok kızdırdınız.
Saldırın arkadaşlar. İçeri girmesine izin vermeyin. Herkes roketiyle saldırsın.
Dikkatli olmanız lazım. İşte bu. Lanet olsun, lanet olsun. Her cepheden kayıp veriyoruz.
İçeri girmenin bir yolunu arıyorlardı. Bazı kameramanlar yaralıydı. Bir yandan takviye ekip geliyordu. Ve o an gizli geçit yerini ararken taşın üzerine yapılmış düğmeler dikkatlerini çekti. Kameraman hemen kulaklığı takıp özel cihazlarıyla dinlemeye başladı ve aşağıdan gelen sesi duydu.
Sesin nereden geldiğini buldun mu?
Evet, buradan geliyor.
Arkadaşlar geriye doğru çekilelim. Dikkatli olalım. Geriye doğru çekilelim.
Hayır, ne oluyor? Ne oluyor? Geri, geri, geri. Herkes geri, geri.
Hayır, konteyneri kaçırıyorlar. Konteyneri kaçırıyorlar. Onun peşine düşmemiz lazım. Kameraman hemen görüntüyü çek.
Herkes konteynere odaklanırken daha büyük bir felaket karşılarına çıkacaktı. G-Man ve ekibi 100 yılın felaketini getirmeye başladı. Kimseyi sağ bırakmayana kadar herkesin kellesini uçurdu.
Plungerman ne yaptı acaba? Başarılı olamadılar herhalde.
İyi işte. Sen konteyneri korumaya git.
Kardeşlerime zarar vermeyin artık, yeter. Hayır!
Astrolar tekrar geri geldi. Astrolar.